Yeni bir günden merhaba. Bugün yine tekrardan kuş evine geldim. Bugün yuvalık temizliği günümdü. Yuvalık temizliği yaptım. Ekstradan çok kirli olanların böyle alt taban temizliğini yaptım. Yuvalık temizliğini veya kafes temizliğini sizlere gösteremedim. Dediğim gibi bir taraftan telefonu tutup da bir taraftan onları yapmam biraz sıkıntı oluyordu. Bugün kür hazırladım. Suluklarda da gördüğünüz gibi bugün ekstradan onlara ilaç günümde onların ilaçlarını verdim. Suplamezin. Bu 3 günlük bir program. 3 gün boyunca üst üste vereceğim. Ela geldi içeriye. Bugün bu arada yuvalık kontrolü günüm. Yuvalık temizliği yaparken az çok baktım ama sizlerle beraber de bakmak istedim. Şimdi bu yeni takımlarım vardı. Geçen gün, yani dün bu yuvayı kontrol ettiğimizde yumurtası vardı. Buna bakmıyorum. Bu takımımıza bakacağım. Şu an erkeği bu. Dişisi içeride. Bismillah diyelim. Şu an boş. Şöyle göstereyim ben kuşlarımda. Dediğim gibi ben bunları hep kırıyorum. Bu şekilde takımlar yapıp bir tık daha iri yavru almaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar ben nazara inanan bir kişiyim. Tamam, kuşlarımı gösteriyorum ediyorum ama sizlerle paylaşıyorum. Sizlerden ricam kuşlara bakarken maşallah derseniz çok sevinirim. Bu yuvalın kapısı diğer tarafta, bunu göstereceğim. Bunlarda yavru vardı. Bu takımın yavrularını yeni aldım. Hatta attım, yani salmaya attım. Şu an bir şey yok bu takımda. Yine göstereyim sizlere. Şu şekilde yuvalık temizliği de yaptım içine. Bizim burada yaz geldiği için şimdiden başladım ben bit tozu, pire tozu koymaya. Çünkü hayvanlar ufaktan tüye girecekler sanırım. Ben yine de ne olur ne olmaz diyerekten yuvalıklarına granülden hariç şu şekilde onu da göstereyim ben sizlere. Çekmecemizde. Şöyle bir pire toz bu. Ekstradan yani Vilmektin veya Bilotik de kullanıyorum. Onu tabanlara genelde sıkıyorum ama yuva içine bunu kullanıyorum ben. Ya yuvaya onları da sıkıyorum ama ekstradan bu tozu da kullanıyorum. Hani yazın başlangıcına önce tedbir amaçlı bunları yaparsanız kafanız rahat olmuş olur. Oradaki kuşlardan devam edecek olursak şayet. Şöyle bir takımımız daha var. Maşallah. Bunlar bu arada yuva kardeşler arkadaşlar. Bu ikisi aynı ikiz gibi birebir kardeşler. Bunların da yuvalarına bakalım. Bunlara da şu an için bir şey yok. Şöyle kuşları da göstermiş olayım sizlere tek tek.
Bu takımımız da bu şekilde. Erkek painted, dişi normal mavi. Bunlarda da bir şey yok. Burada kırık takımlarımız var. Bunlarda yavrular vardı. Yavrular hatta büyümüşler. Ya bir haftası falan var sanırım. Bu kanat altı tüylerine bakmam gerekiyor. Şu şekilde göstereyim yavrularını da. İkisi de yeşil gibi babaya çekmişler. Babası biraz tarçın. Ha, arkadaki yavru aslında painted çıkmış ya. Şöyle bir elimle. Kaç bakayım. Aynen. Şöyle odaklarsa şöyle. Ela da orada kedilere huzursuzluk veriyor. Normalde korkmuyorlar da şu an hem bir yandan çekiyorum bir yandan da kedi var ya karşılarına, korkuyorlar. Bak bak bak. Ela'ya bak. Normalde kuşlar asla bir şey yapmıyor dışarıda. Şu an videoyu kapatınca diyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Bu kafesi yerine koymadım. Bu arada ben bu kafesleri bilerek böyle orta kısma koyuyorum. Ela hadi sen çık. Şu pencereyi açayım. Bir saniye. Aferin sana. Bu katlı kafesleri ortaya koymamın sebebi arkadaşlar, normalde yukarıda ultraviyole ışığım var. Bazen havalar soğuk olduğu zamanlar direkt ortaya topluyorum. Hani içerinin soğukluğu bir tık kırsın diyerekten. Ama diğerleri gibi normalde hepsi duvarların kenarına duruyor. Bunlar da yakın zamanda şu an yeni yeni yumurtalar olduğu için ellemek fazla, hani yerini değiştirmek istemiyorum. Ama yine de normalde yerleri yani duvarların kenarında bütün kafesleri. Şurada kalmıştık. Bunlara da bakarım. Bunlar benim eski takımlarım zaten. Maşallah. Maşallah. Bugün de 7. yavrusu çıktı. Daha yumurtası var ama bu genelde zaten ya 7 tane çıkartıyor ya da 6 tane çıkaran bir takımım. Dişi de tüye girmiş aslında ama bu karından sonra onu dinlendirmem gerekecek. Kapatalım, huzursuz etmeyelim hayvanları. Burada da bir takım var. Bu takımın niyeyse ilk defa bu yavrunun normalde tüylerini yolmazlar ama bu karına nedense bu yavrunun tüylerini yolmuşlar. Bunda 7 taneydi. Dediğim gibi 2 tanesini almıştım. Pardon, 4 tanesini almıştım. Şu an 3 tane yavrusu var. Bunlar da zaten yeme düşmek üzere. Bu hafta içinde bunları da ayırırım ben. Şöyle dişi bu şekilde, erkek bu şekilde. Ama o yavru niye tüylerini yollar anlamadım. Dışarıya da atmışlar. Normalde o yavru yeme düşmüş ama ben birkaç gün daha bekleteceğim.
Buradan başlayalım. Burada direkt güneş geliyor ama şu şekilde göstersem. Bunlar benim bu sezonun favori çiftlerim. İkisi de kendi yavrum. Kalem gibiler maşallah. Bunlardan ümitliyim yani. Henüz bir çiftleşme olmadı ama anlaşıyorlar. Renklerini aslında göstersem detaylı, şöyle bir kapatabilirsem perdeyi. Heh, bu şekilde daha iyi sanırım. Renkleri çok hoşuma gidiyor benim. Bunlar da painted ama farklı renkleri olduğu için. Üstteki dişi arkadaşlar, bu erkek. Bir alta gidelim. Burada da böyle bir takımımız var. Bunlar dediğim gibi 3,5 aylık yavrular arkadaşlar. Burada bir tek yetişkin boya var. Bunları bu tarafa almak zorunda kaldım. Şöyle. Bunlar yetişkin kuşlar. Bunların da yuvalıklarına bakalım. Yumurta yok ama. Şu şekilde altlarını temizledim. Şöyle. Burada painted albino ya da lutino, artık siz ne diyorsanız, bu normalde sarılara lutino diyorlar. Beyazlara albino. Ama bendekiler bunlar DF arkadaşlar. Çünkü kırmızı göz değiller. Bu şekilde böyle bir takımımız da var. Bunların da yuvalıklarına bakalım. Bunlarda da bir şey yok şu anlık. Burada bir takımımız var. Bunlar zaten attığım ilk gün çiftleştiler arkadaşlar. Yani ben de şaşırdım. Sanki bizi mi bekliyorlarmış, ne yapıyorlarmış. Bunlarda yumurta var mı? Bunlarda yok maalesef. Bir de böyle bir takımımız var. Bunların da yuvalıklarına bakalım. Bu yumurtlamış arkadaşlar maşallah. Koltuğun köşesine yumurtlamış. Bu şekilde böyle bir takımımız var da güneş çok geliyor. Bir saniye. Aynı şekilde parçalı bir erkeğim var. Bunlarda bir şey var mı? Yok. Bu kağıtlara aldanmayın. Bu kağıtlar eski yuvalıklardan kaldığı için onları sökmedim. Bu şekilde bir takımımız da var.
Bu şekilde parçalı bir takımımız daha var. Erkek bayağı bir kızgın, dişi herhalde kızgın olmadığı için dişiye vuruyor. Bunlarda var mı? Bunlarda yok. Bu şekilde albino ve lutino takımımız var. Ama dediğim gibi bunlar GF olarak geçiyor. Hani renkleri tamam beyaz veya sarı olabilir ama bunlar kırmızı göz değiller. Bunlarda var mı bir şey? Yok. Burada Forbes takımlarımız var. Bunlara da bakalım. Geçenki videoda göstermiştim ama. Maşallah. Yavrular kocaman olmuşlar. Arkada bir tane daha var. Normal 3 tane yavruları var da şu anne sarı olan 3 tane yeşil yavru vermiş. Babası da bu şekilde. Güneşte görünüyor mu bilmiyorum ama. Burada sevda takımlarımız var. Bunlar lavender geçiyor. Bu şekilde. Hop, maşallah diyelim. Yavruları büyütüyorlar bunları. En altta bir tane boşta cennet dişimiz var. Bu cennet. Buraya gelirsek burada sevdalar vardı. Göstermiştim bunları sizlere. Daha yeme düşmediler. Sırt tüyleri tamamlanacak. İki tane yavru var burada da. Anne babası. Burada da bir takım kuşumuz var. Bunlarda yumurta var mıydı? Yok. Burada yeni attığım yavrular var. O geçenki yavrular gitti arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi şu takımın yavruları. Bir de üstteki şu takımın yavruları. Burada sevdalarımız var. Genelde lutino, opalin. Bunların da yuvalıklarına bakalım. Bunları ben en son size bakmıştım. Yani bir tane lavender, bir tane de normal opalin yavru atmış. Maşallah. Bu yuvalığa bakayım. Bunda yok. Bir de içeride yuvalık var da içeriye sadece oyun amaçlı giriyorlar. Burada Forbes'larımız vardı. Burada diğer takımımızın yuvasını astım. Artık dişi yavaştan girmeye başlayacaktır. Daha bugün astım. Bu şekilde bir takımımız var.
Bunların yavrusunu almışım, tekrardan yumurtaya yatmışlar. Maşallah. 2, 4, 6 tane yumurtası var. Burada da kırık takımlarımız var. Şöyle. Ha, bu yavruyu çıkarmış maşallah. Burada da böyle bir takımımız var. Bu şekilde yuvalıklar. Evet, yuvalık kontrolü bu kadar. Kısmet olursa işte şu karşı 9 takımdan ümitliyim. Onları yeni attım zaten. Bunlar hazır takımlar da şunlar da yavaştan randıman kazanırsa, oturursa şayet benim için daha iyi olacak. Buradan çıkmışken bir de aşağıdaki hayvanlarımıza bakalım. Şöyle ben çıkayım. Ne haber Bolde? Ne haber oğlum? Yine dağıttın mı ortalığı? Hı? Dağıttın mı? Acıktınız mı? Nerede Linda, nerede? Şöyle inelim bakalım. Hop, çık bakayım, çık çık çık. Linda. Ne haber kızım? Evet, bizim ev ahalisi burada. Şşt. Ne oldu kızım? Bunların son durumları bu şekilde. Şöyle göstereyim ben ufaktan sizlere. Ops. Ops. Şöyle odaklayacak mı bakalım telefonumuz. Evet. Orada bir takım daha oluşmuş sanırım. Şöyle şuradan göstereyim ben sizlere. Acıktınız mı? Daha var. Bizim tavşanların bu şekilde kapları var. Ben normalde buraya işte yemeklerini koyuyorum. Yemeği yediği yere de dışkılarını yapıyorlar. Ekstradan buraları sadece güvercinler yani pisletiyor. Oo, onlar talaş açmışlar, mahvetmişler. Buralar bayağı bir dağılmış. Bu tür çoklu hayvanlarınız olduğu zaman temizlik sıkıntı oluyor. Hani sürekli günlük de yapsanız bir şekilde yine kirletiyorlar. Öteki tavşanımız da doğurmuş mu, ne yapmış? Yuvanın başına bekliyor sürekli. Dur bakalım Bolde, tamam oynayacağız, bekle. Ne yaptın? Bu şekilde yuvaları var. Ops.
Diğer dörtlü canavar da burada bekliyor. Bunlar da büyüdüler maşallah. Getir Boldi. Hadi oynayalım gel. Boldi. Aferin. Yat. Şşt, yat. Aferin sana. Şşt, yat. Boldi. Yat. Aferin. Koş. Onlar hemen odasına çekiyor beni. Gel gel buraya gel gel. Ops. Getir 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 hadi. <laughs> Bolde bir kere atmam yeterli oldu. Şimdi sabahtan beri onu bekliyormuş demek ki. Şimdi onunla uğraşır durur. Linda sen niye oynamıyorsun? Hı? Sen niye oynamıyorsun? Nerede Boldi? Bu şekilde. Kedimiz de tuvaletini yapıyor. Onu rahatsız etmeyelim. Evin son durumu, günlük durumu bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Hoşça kalın.